Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar sizlerleyiz. Kıymetli dostlar, Rusya'dan akıl almaz tehdit geldi. NATO'ya girerse Finlandiya'yı yok ederiz dedi. Rus milletvekili Vladimir Dzhabarov, Finlandiya'nın Mayıs'ın ilk haftasında NATO üyeliğine başvuru yapacağı iddiaları üzerine Finlandiya bu hamlesiyle ülkesinin yok edilmesini güvence altına alır dedi. Rusya'nın 24 Şubat'ta Ukrayna'ya başlattığı işgal Avrupa'daki dengeleri tamamen değiştirecek gibi görünüyor. Rusya'nın saldırısı Finlandiya ve İsveç'i NATO ile ilişkilerini derinleştirmeye itti. NATO'nun yaklaşık 30 bin asker, yüzlerce uçak ve geminin katılımıyla Norveç'te düzenlediği tatbikata katılan iki ülke şimdilerde ittifaka katılıp katılmamayı tartışıyor. NATO Genel Sekreteri Finlandiya ve İsveç'in ittifaka dahil olmayı istedikleri durumunda bu talebin hızlı biçimde gerçekleştirileceğini söylemesi gözleri kuzey ülkelerine çevirirken Rusya'nın bu duruma tepkisi gecikmedi. Rus milletvekili Dzhabarov, Finlandiya'nın NATO'ya katılmasının korkunç bir trajedi olacağını belirterek tehditler savurdu. Finlandiya'nın NATO'ya katılması durumunda Rusya'nın meşru hedefi olacağını belirten milletvekili, Finlandiya bu hamlesiyle ülkelerinin yok edilmesini güvence altına alır dedi. Finlandiya'nın Rusya ile yakın ticari ve ekonomik ilişkileri sayesinde uzun yıllardır geliştirdiği iddia edilen milletvekili, Finlandiya'nın ülkelerinin yok edilmesi için bir kart imzalamayacakları pek olası olmadığı belirterek, Finlandiya'nın bunu kabul ederse büyük bir stratejik hata yapar. Bu karar tüm Finlandiya halkı için büyük bir trajedi olur ifadelerini kullandı. Öte yandan Finlandiya Dışişleri Bakanı Pekka Haavisto, NATO kararının önümüzdeki haftalarda netleşeceğini belirterek ülkesinin en büyük gazetesi Iltalehti Mayıs'ın ilk haftasında NATO'ya başvuru yapacaklarını söylemişti.